Değerli arkadaşlar, incir ağacına odun motoru ile kakma kalem aşısı yapacağım. Herkes yapabilir. Şöyle abi. Bir tane daha yaptık. Böyle yaptık. Yaptıktan sonra bakın odun motorunun darbesi varsa darbesini yapıyoruz. Ben odun motorunu yeni yeledim. Güzel kesiyor. Eğer pürüz yaparsa, çapak yaparsa hafif şöyle düzeltebilirsiniz tabi. Şöyle düzeltebilirsiniz. Abi gel şu kalemleri. Arkadaşlar kalemlerimiz bunlar. Bakın. Şöyle yapayım. Şöyle. Kalemimiz bunlar. Bakın. Şu kalemin şu tarafını şöyle hafif şöyle. Aynen bu şekil kalemi çakacağız. Aynen bu şekil. Böyle. Bakın. Aynen böyle işte.
Çok güzel oldu. Çok güzel. Abi gel bir tane daha bir kalem göstereyim. Az şöyle şu yamuk yerinde. Evet. Aynen. Şöyle yapacağız. Şurasını içe geleceği için aynen böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. Bunu çakacağız. Biraz daha yapayım şurası. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu aşıyı ağaçlar kabuk vermediği zamanlarda yapabilirsiniz. Odun motoruyla yaptığımız bu kakma kalem aşısını abi sen de biliyorsun, Çanakkale'den Fahrettin Türkan hocam şarjlı odun motoruyla, şarjlı testereyle yapıyordu. Ayrıca buradan Fahrettin abime de çok selamlar sunarım. Böyle arkadaşlar. Bunu hemen streçleyeceğim.
Az bir geri git istersen, tamam. Önemli olan göründü zaten. Bundan sonraki aşama abi toprak aşaması. Bundan sonraki aşama toprak aşaması. Şunlar da göster abi. Bakın bunlara çentik attık. Suyu aksın diye. Zaten 10-15 dakika sonra kesilir. Şurada da bir budak çıkardık. Zaten ağlaması duracak onun. Eğer ağlama durmayacak dersen hafif şurasını şöyle de yapabilirsiniz. Çünkü çabuk kesiliyor ağlaması. Şimdi bunu topraklayacağım. Aynen şöyle. Arkadaşlar millet görsün. Heh, öyle abi. Millet görsün, yapsın, öğrensin diye paylaşıyoruz. Herkes yapabilir. Kalemden arkasına kadar toprak koyacağız. Tamam abi. Sen kamerana devam et. O önemli değil. Su pedinin yamuk olması hiç önemli değil. Aynen bu şekil arkadaşlar. Şimdi onun içine toprak koyacağım. Arkadaşlar bakın. Kalemlerin arkasına kadar toprak gidiyor zaten. Ağlaması da kesildi. Garanti olsun diye şu kalemlerin arkası böyle doldurun elinizle. Zeytin budaması yapıyoruz. Balıkesir Burhaniye'den hepinize saygı ve selamlarımızı sunarız. Millet görsün, yapsın, öğrensin diye odun motoru ile kakma kalem aşısı yaptık. En sonunda kalemlerin tepesine aşı macunu sürüp işi bitiriyoruz. Neden sürüyoruz abi? Hava almasın diye. Sıcaktan ve soğuktan etkilenmesin diye. Sağ olun, teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin. Herkes yapabilir.